Yani
Marketimiz çalışmıyor.
abi aynı aynı zamanda YouTube'da da yayındayız bu arada.
Sıkıntı yok.
İki ekranın bir tarafta YouTube, bir tarafta şey.
Ortada da ben.
Ortada da sunucu. Oğlum çok garip hissediyorum lan. Aslında şey yapabilir miyim ya? Bu e, ama bu sefer de olmaz. Garip olur. Neyse bakalım birazcık YouTube'da yayın açalım. YouTube'da ne yapacağız? Huzur hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Chat. Ee, hocam artık double double yapıyorum yani.
YouTube kaç kişi şu an?
Oğlum sıfırla hiç kimse gelmez ya YouTube'a diye düşünüyorum. Bilmiyorum ki. Ee, dur bir bakayım. Rivdan hoş geldin. Abi tek bilgisayarda iki açabiliyorsan. Açıyorum ya. Bir sıkıntı yok çok şükür. YouTube'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar beni. MadlyYT YouTube kanalı.
Allah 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 Allah.
Şu banka hesabına bir bakayım. Arkadaşlar bir saniye rica edeceğim. Şu şeyi takmam lazım. Benim şarj aleti nerede acaba? Şey burada da kafa yok ya. Ay kafamı. Neyse fabrikada da takarız gerçi de yani şarjda benim için artık bir önemi yok.
Sen gece işe mi gideceksin? Gece işe mi gideceksin?
Kanka bilmiyorum duruma göre. Gider miyim gitmez miyim?
Saatler olsun.
Eyvallah birader. Arkadaşlar sunucumuzda telefondan giriş de sağlanabiliyor. Bedrock'tan girebilirsiniz.
Kuşum yok. Kuş nerede?
Hay kuşunu ya.
Kuş. Serpil sonbahar elli beş. Burada mı kaldı?
Elleri havada. İncik Nis. Hoş geldin.
Ha kuş harbi yok bu arada.
Nasıl yok la?
Kuş nerede oğlum?
Ne bileyim oğlum kuşunu ya.
Kanal ismi
Levni hoş geldin.
Oğlum neredesin?
Arkadaşlar güvenlik kodu ne lan? Hı. Sende sıkıntı var ya. Kamera donmuyor abi.
Bende sıkıntı yok.
Anbolik. Hoş geldin. Yapabiliyorsan yap ustam. Allah razı olsun derim yani. Ama <laughs> on dokuz lira. La paparanda bir lira var mı?
Yok.
Şey otuz kuruş var mı? otuz bir kuruş.
Bakayım ama <laughs> bekle lan.
Bak bak çabuk ol.
Sıfır olması lazım. Sıfır olması lazım.
otuz bir kuruş oğlum, fazla bir şey istemiyorum.
Sıfır.
Ya ne sıfır ya?
Atayım sana. Atayım.
otuz bir kuruş.
Normal karttan atayım. Normal karttan atayım.
Ne, ne kadar atacaksın?
otuz bir kuruş.
O götüme sokayım otuz bir kuruş. Bana şey lazım, papara lazım.
Tamam atayım işte. Paparanı atayım direkt.
At otuz bir kuruş at.
Papara IBAN'ın yok mu?
Ha?
Papara IBAN'ın yok mu?
Var da ama nasıl olacak oğlum ya?
Ee, ben peki kendi paparama atsam Yapı Kredi'den
otuz bir kuruş çekemez. E, minimum on, minimum on lira.
e, kes, keser mi? Tamam atarım on lira. Kesiyor mu ama?
altı lira keser.
O- o- on iki lira var ama.
Yo şeyden. Yo paparadan çekersen kesmez ya. Eyvallah, teşekkür ederim. Ama burada bir nokta bir K yazıyor. Etli pilav hoş geldin. Oğlum çok canım çekti lan. Yasin hoş geldin.
Başka hesaba değil ya. Kendi hesabım. Kendi hesabıma havaydı.
La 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 yanlış yer.
dokuz yüz elli. dokuz.
Box P V P şu anda yok ama açılacak. E, paketi yapılıyor. Eğer gelmek istiyorsanız gelin abi. Şu anda oynayın. Hem e, gelişin, global level sistemi var sunucuda. Hem Box P V P'de de aynı şekilde gelişirsiniz. Daha hızlı gelişirsiniz. Şimdiden başlayın oynamaya. Faction var, Skyblock var şu anda.
Şeyi nasıl düzeltiyoruz Melih?
Neyi?
Ee, menüde, e, lobide Nether Star var ya.
Oyun olarak Faction var, Skyblock var. Nether Star'ı değiştiremezsin ki.
Yok hayır, içindeki menü.
Menüyü ben değiştiririm.
Değil.
Wow. Sen ne, ne yapıyorsun?
Oğlum hallederiz onu. Benim dediğin nedir ki?
Şeyi kaldıralım oradan ya. Şey, şu neydi G M'den.
Bak göstereyim sizlere. Bak burası Skyblock zaten. Şu anda Skyblock oynayanlar var. Bir saniye. Oğlum niye yazmıyor bu? Hı. Burada ne var? Burada da Faction var. Faction'ı şu anda oynayan kimse yok. Neyse bir Skyblock geçelim. Oyun kasmaya başladı. Ne oluyor lan? Saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Yıldızlar daha iyi. Yıldızlar daha iyi.
Elleri havada.
Hmm. Şeker ezer aynada. Aynı ayran gibi temiz.
Abi cevap versene bari.
Hoş geldiniz.
Abi bende bir nokta iki gözüküyor. Sende bir nokta iki gözükebilir. Normal bir şey. bir nokta iki iki de bu.
Bu bir nokta bir gözüküyor. Ben lan giremiyorum galiba. Girebiliyor muyum? Ben Aa girebiliyormuş. Aa girebiliyormuş. Oğlum güzel kaliteli çıkıyor bence de. Birazcık piksel piksel çıkıyor.
Şey mi? Yayın mı?
Aa girebiliyormuş. Oğlum güzel kaliteli çıkıyor bence de. Birazcık piksel piksel çıkıyor.
Şey mi? Yayın.
Ah birazcık buga girdi ha. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer. Şafak hoş geldin. Aynada ay.
Böyle daha güzel olmadı mı ya?
Ben bu gezegeni inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Şimdi bu linki böyle. Benim yayın linkini göndersene bana ya.
Telefondayım, WhatsApp'tan atarım.
Ha, tamam. Yayını paylaşacağım da. Kim bu Caner? Hoş geldin.
TikTok'tan da attım.
Tamam.
WhatsApp'tan da atıyorum.
Şey yaptım. Yayını paylaştım da. Grupta bakalım kimler gelecek. Grup birazcık kalabalık.